Hocam bir haber var. 2 gündür gazetelerde kısa bir süre önce 54 yaşında ve kanser tedavisi gören Selma Taran'dan boşanan ünlü reklamcı Ali Taran'ın bugün Neco'nun kızı Ayşe Özyılmazer'le evleneceği haberleri var gazetelerde. Siz dünyevi amaçlarla yapılan evliliklerde vefa, sadakat olmayacağını, en küçük bir hastalık ya da maddi durumdaki bir eksilmede hemen boşanacaklarını zaman zaman anlatıyorsunuz. 21 yıllık eşinden kanser olmasından sonra boşanması yönüyle dikkatimizi çekmişti bu haber.
Şimdi yarın bir günde o kanser olur Allah alem. <clears throat> O genç kız da ondan boşanır. Ondan sonra olur. Yani bu sosyetenin içinde böyle <clears throat> çok acı bir dünya. Çok soğuk bir dünya. Çok garip bir dünya. Geçerli. Yani benim hiç uyum gösteremeyeceğim, böyle ürpertiyle baktığım bir dünya. Çok acayip. Ya kardeşim kadın kanser olacak da benim eşim olacak boşayacağım yani. Ya olacak iş mi şu kardeşim? Yerlerde sürünürüm, gene boşamam. Yerde sürünürüm, yine boşamam. Nasıl kıyılır ona ya? Bir sana emek vermiş yani. Nasıl kıyılır yani? Bilmiyorum ben yani. İnanılır gibi değil. Bana kabus gibi geliyor bu yani. Çok acayip. Herkes olabilir kanser kardeş. Dünyada ahirete kardeş. Değil mi? Ya insan daha da bağrına basar, daha çok sever. Nasıl kıyılır ona ya? Hadi sen git, ben daha işte genç bir tane daha düzgün bulacağım. Hastalıksız bulacağım onu. Yarın bir gün sen kanser olduğunda seni kapıya koyar. Ya onun için demiyorum da genel olarak söylüyorum. Ali Taran bilmem Taran'a ben tanımam onları, bilmiyorum yani.